Çok temiz bir şekilde üç kilidi aldık. Yapma. Yapma. Ye bunu. Nasıl yemedin? Lan yeme lan! Lan!
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Aşkım ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Ne oldu?
Yok bir şey hayatım.
Aşkım oyun için mi? Gerçekten oyun için mi? Aşkım ne yapıyorsun ya?
Artık sinirlerim el vermiyor hayatım. Gerçekten el vermiyor yani.
Aşkım sakin ol, atma. Bir daha oyna.
Bir hilesi bitiyor, pusucusu bitiyor ya.
Bir daha oyna.
Ya bugüne söz verdim, atmam lazım dedim dün videoda.
Tamam. Zaten senin kitlen seni birinci olduğun için sevmiyor ki. Bunu paylaş, ne olacak aşkım? Canlı yayında beraber oynarız bugün. Win almaksa olay alırız. Bunu paylaş.
Çok gerildim ya.
Sakin ol aşkım, olur mu?